Kardeşlerim, saygıdeğer velilerimiz, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Jandarma Genel Komutanlığımız ile Sahil Güvenlik Komutanlığımızın bu gurur gününde sizlerle beraber olmanın bahtiyarlığı içindeyim. Sizlerin şu birlikteliğini, gönüllere güven veren şu cesaretini gördükçe Türkiye Cumhurbaşkanı olarak inanın hepinizle gurur duyuyorum. Şairin coşkun ırmak misali akan şu mısraları bugün burada bizim de duygularımıza tercüman oluyor. Gönülleri birleşenler, selam sizlere. Uzaklarda dertleşenler, selam sizlere. Selam şanlı mazimize, selam yarına, selam zafer ordusunun silahlarına. Ey geçmişin yiğitleri, selam sizlere. Ey yarının şehitleri, selam sizlere. Evet, her birinizi sizlerin nezdinde Jandarma ve Sahil Güvenlik Teşkilatımızın bütün mensuplarını yürekten selamlıyorum. Vatanımızın dört bir yanında ve denizlerimizde görev yapan kahraman arkadaşlarımıza, milletimizin huzur ve esenliği için, vatanımızın bekası için eli tetikte, gözü ufukta nöbet tutan tüm güvenlik güçlerimize buradan sevgilerimi gönderiyorum. Öğrencilerimizin ve ailelerimizin heyecanına, sevincine şahitlik etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Başta dereceye giren kardeşlerim olmak üzere 2023-2024 akademik yılını başarıyla tamamlayan tüm evlatlarımızı ayrı ayrı tebrik ediyorum. Eğitim hayatınız boyunca gerek mesleki olarak gerekse diğer hususlarda sizlere destek olan hocalarımıza, komutanlarımıza, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Sizleri dün bir emekle, çileyle, fedakarlıkla büyüten, vatan, millet ve devlet aşkıyla yetiştiren, ilahi kelimetullah sevdasını gönüllerinize nakış nakış işleyen ailelerinize şükranlarımı sunuyor. Allah onlardan razı olsun diyorum. Bugün 774 erkek, 82 kadın, 12 misafir olmak üzere toplam 868 subay ile 3034 erkek, 215 kadın astsubay öğrencimizi akademimizden mezun etmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Böylece farklı branş, uyruk ve rütbelerde toplam 4117 evladımızı yeni görev yerlerine uğurluyoruz. Bugüne kadar 4691 subay, 28.878 astsubayımız jandarmaya, 391 subay, 1116 astsubayımız ise sahil güvenlik teşkilatımıza katıldı. Dost ve müttefik ülkelerden gelen 75 uluslararası öğrencimiz akademideki eğitimlerini başarıyla tamamlayarak ülkelerine döndü. Aynı zamanda ülkemizin fahri elçisi olan bu kardeşlerimizin eğitimleriyle temayüz ettiklerini ve çok iyi yerlere geldiklerini görüyoruz. Sizlerin de katılımıyla jandarma ve sahil güvenlik teşkilatımızın daha da güçleneceğine inanıyorum. İnşallah her biriniz bugün burada olduğu gibi ailenizin ve milletimizin iftihar kaynağı olmaya devam edeceksiniz. Jandarma ve sahil güvenliğimiz gerçekten ağır bir sorumluluğu yerine getiriyor. Her biriniz millet adına, memleket adına özel bir görevi, kutsal bir görevi icra ediyorsunuz. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Değerli kardeşlerim, omuzlarınızda sizleri görünce ellerini semaya açan, dua eden, kalbi huzur dolan aziz milletimizin emaneti var.
Omuzlarınızda mazlum ve mahzun gönüllerin ağırlığı var. Omuzlarında şanlı bir tarihin, aydınlık bir geleceğin yükü var. Sıradan bir mesleğin değil, yükü ağır, vebali ağır, mesuliyeti ağır bir vatan görevinin neferlerisiniz. Her biriniz vatanı, milleti, bayrağı ve ezanı için gözünü kırpmayan kahraman bir milletin evlatlarısınız. Sizler uğruna bin yıldır nice canlar verilen bu aziz vatanın, yıldızlaşan millet aşkının, destanlaşan devlet şuurunun asil temsilcilerisiniz. Her birinizi tebrik ediyorum. Tek tek alınlarınızdan öpüyorum. Rabbime, bu ülkeye, bu millete sizler gibi yüreği vatan aşkıyla dolu gençler verdiği için sonsuz hamd ediyorum. Değerli arkadaşlar, Türkiye bugün tüm dünyada cesur ve vicdanlı bir duruş sergileyebiliyorsa bunun en önemli sebebi son 22 yılda güvenlik alanında yakaladığı başarılardır. Tam 40 yıldır milletimizin başına bela edilen bölücü terör örgütüne karşı mücadelede tarihi kazanımlar elde ettik. Son olarak dün kırmızı kategorideki bir caniden de döktüğü bütün kanları hesabını sorduk. Bundan geriye gidişi kesinlikle söz konusu olmayacak. Terörü ülkemiz için bir tehdit kaynağı olmaktan çıkarana kadar azim ve kararlılıkla mücadelemizi sürdüreceğiz. Bizim hukuka, kanuna riayet eden hiç kimseyle sorunumuz yok. Ama hukukun dışına çıkanın, kendini devletten, kamu otoritesinden üstün görenin de gözünün yaşına bakmayız. Vatandaşlarımızın canına, malına, namusuna, huzuruna kastedenlere kesinlikle müsamaha göstermeyiz. Mafyaymış, çeteymiş, insan kaçakçısıymış, teröristmiş, şehir eşkıyasıymış. Bunların hiçbirine aman vermeyeceğiz.
Emniyetimizin, jandarmamızın, sahil güvenliğimizin yakın işbirliği sayesinde suçun her çeşidiyle mücadelede son dönemde önemli mesafe kat ettik. İnşallah bunu çok daha ileri taşıyacağız. Cezasızlık algısının, yapanın yanına kar kalıyor algısının toplumda yerleşmesine hiçbir surette müsaade edemeyiz. Sizden isteğim, vatandaşı hiçbir zaman devlet nerede diye feryat ettirmemenizdir. Zor anında, dar anında, tehdit altında olduğu anda hızla vatandaşın yanında olacak, elinden tutacak, devletinin gücünü hissettireceksiniz. Mezuniyet sevinci yaşayan tüm kardeşlerime şunu hatırlatmak isterim. Devletin sahibi aziz milletimizin ta kendisidir. Türkiye Cumhuriyeti, Türk, Kürt, Arap, Sünni, Alevi ayrımı olmadan 85 milyonun tamamının ortak yurdudur. Bu millet bizim, bu ülke hepimizin. İnsanımızın derdiyle dertlenecek, görev yaptığınız her yerde vatandaşla hemhal olacaksınız. Milletimizin huzur ve güven içinde olursa devletimiz de güçlü olur. Unutmayınız, bu mücadelede sizlere çok büyük sorumluluklar düşüyor. Bugünden itibaren vatan topraklarının her karışında, sarp dağlarda, puslu havalarda, fırtınalı denizlerde görev yapacaksınız. Kardeşliğimize, istiklalimize pusu kuran hain emellere sıradağlar gibi karşı duracaksınız. Sizlerden zalime Yavuz, mazluma Yunus olmanızı bekliyorum. Vatanımızın güvenliğini emanet ettiğimiz siz kahraman jandarmalarımızdan ve sahil güvenlik personelimizden hangi şart altında olursa olsun sorumluluklarınızı en güzel şekilde yapmanızı istiyorum. Her birinize güveniyorum.
Bugün nasıl ailelerinizin ve komutanlarınızın yüzünü ağartıyorsanız inşallah başarılarınızla da milletimizin güven kaynağı olacaksınız. Şunu hiçbir zaman unutmayalım. Biz tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet aşkıyla geleceğe yürüyeceğiz. Gazi Mustafa Kemal'in o Çanakkale'de, Kocatepe'de Mehmet'imizle verdiği mücadelenin devamı inanıyorum ki sizler olacaksınız. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken sizlere bir kez daha ülkemizin dört bir köşesinde icra edeceğiniz vazifelerinizde muvaffakiyetler diliyorum. 4 gün önce şehadetlerinin 7. yıl dönümünü andığımız Eren Bülbül ile Jandarma Subay Ferhat Gedik'i rahmetle yad ediyorum. Devletimizin bekasını ve vatandaşlarımızın güvenliğini temin uğruna can veren tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.